Ay, bu çıktıyı da aldım ama artık ben bittim.
Haklısın canım. Çok geç oldu. Birazdan çıkarız.
Hı, tamam. Aa, internette çocukların sınav sonuçları açıklanmıştır. Bakalım mı?
Bakalım tabii. Gel.
<laughs> Teşekkür ederim. Çocuklarımız, yani çocuklar büyüdüklerinde... <laughs> Yani umarım hepsi iyi yerlere gelirler, değil mi?
Onlar için varız. Öyle değil mi?
Öyle. Heh, Özge'ninki burada. Oo, 92 ortalama. <laughs> Şahane. Vallahi istediği MP3 çaları alırım şimdi. Ah, okul üçüncüsü olmuş. Baksana Hakan.
Aferin be. Tebrikler.
<laughs> Ay. Emre'ye bakalım.
Hı hı.
Emre. 73.
Hiç fena değil.
Aa, tabii canım. Aslında çok zeki ama çalışma disiplini vermek lazım.
Haklısın. Çitlenbiye de bir baksana.
Aa, tamam peki. Yağmur. Aa! Hakan, doğru mu görüyorum?
Ne oldu?
Sıfır. Sıfır almış, bakar mısın?
Ne? Ama bu nasıl olur?
Kulina! Kulina! Kulina!
Ha, ne oldu Nana? Ödümü kopardın.
Kulina, bir yol bulamadınız mı?
Henüz değil.
Kulina, bak çocuklar bana çok kırgın. Ne olur ya. Gerekirse her şeyden vazgeçerim. Yeter ki onlar.
Anlıyorum canım, anlıyorum ama...
Nana, kurabiye var mı?
Getiriyorum.
Nana, biz neler atlattık, bunu da atlatacağız. Ne olur güçlü ol.
Hı.
Bu kez işimiz gerçekten çok zor. Ah.
Hoş geldiniz.
Yağmur! Yağmur! Yağmur hemen buraya gel. Hemen! Buraya gel.
Neden yalan söylüyorsun?
Babacığım, ben...
Sınav sonucunu merak etmiyorsun herhalde. Çünkü sıfır. Koca bir sıfır. Ama bu önemli değil. Önemli olan ne biliyor musun? Sana sorduğumda bana yalan söylemiş olman. Sen böyle bir çocuk değildin Yağmur. Ne oluyor sana? Okuldan kaçmalar, gitar kursları, sınavdan alınan sıfırlar, yalan söylemeler. Sana hiç yakıştıramadım Yağmur. Hiç. Hiç.
Hakan.
Sen bu işe karışma Nana. Ya not düzeltilir. Çalışır düzeltirsin. Ama yalan? Beni hayal kırıklığına uğratıyorsun Yağmur. Hiç olmadı. Hiç. Git odana. Nana, hiç olmadı. Hiç.
Biraz yalnız kalsın da düşünüp aklı başına gelsin. Özge, hadi kızım sen de yoruldun. Makbuş nasılsa yok. Git yat onun odasında. Sakıncası yok değil mi Hakan?
Olur mu öyle şey?
Teşekkürler. Hadi kızım. Hı hı. Tamam artık sakinleş. Çocukların bir suçu yok ki. Sadece biraz ilgi ve sevgiyle bu işi çözeceğiz. Söz veriyorum.
Sağ ol Simge. Hep yanımdasın. Sağ ol.
Hadi ama Hakan'cığım, üzme kendini.
Ben nerede hata yaptım Simge? Bu çocuklar niye böyle?
Ama hayatım senin bir suçun yok. Bak her şey yoluna girecek. Seni hiç yalnız bırakmayacağım. <laughs> Tıpkı eski günlerde olduğu gibi.